Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Ve şerai çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyeti kastedecek edecek düşmanlar bütün dünyada efsali görünmemiş bir galibiyet bir olabilirler ve hükümetlerle ilgili aziz adının bütün köyleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fir işgal edilmiş olabilir. Bu şerayetten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin merkezinde iktidara sahip olanlar yafret ve delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilir. Ve hatta bu iktidar sahibi bir şahsi ben Fatih'in siyasi emelleriyle millet baktığı içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk İstikbali'nin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazife, Türk istikbal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur. Ey büyük hata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklali ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçileriyiz. 19 Mayıs Atatürk e Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Gençler, milli değerlerimize ve bayramlarımıza sahip çıkmalıyız. Atatürk'ün etkilerimizle bir şey.